Merhabalar. Şimdi size bu Prezi programı Microsoft'un PowerPoint'in bir alternatifi. Bir alternatifi diyorum ama bunda daha fazla avantaj olduğu için özellikle bunu kullanıyoruz. Şimdi bunu kullanıyoruz dedim. Derste anlatırken ben bunun üzerinden ders anlatıyorum. Ama siz kendiniz çalışırken tabii yine bu sunuma ulaşabiliyorsunuz. Not alıp konulabilir her bir frame'de. Nasıl isterseniz kullanabilirsiniz tabii. Özelliği nedir derseniz şimdi bir iki adım giderek size göstermeye çalışayım. Burada frame'ler var. Frame'lerin tümünü görüyorsunuz. Mesela şimdi bakıyorum birinci bölümün bütün alt bölümleri burada. Electrical Variable Circuits'ı anlatacakmışım. Bir başlık bu. Akım ve gerilimi anlatacakmışım. Bir başlık bu. Bir de matematik, fizik ve mühendislik arasındaki ilişkiyi gösterecek bir konu anlatacakmışım size. Üçünü de birden görüyorum. Her birinin detayları var. Mesela hemen geliyorum bir tanesine giriyorum. Şimdi Electrical Variables'ı anlatırken teori ile pratik arasındaki ilişkiyi anlatacakmışım. Analiz ve sentez mühendislikte kullanılan iki tane kavram, bunu anlatıyorum. Burada da öz bilgiler var. Yani bu biraz da terminoloji kısmı. Terminoloji çok önemli. Neden derseniz derse çalışırken siz bir terimi iyi anlamamışsanız o terime ilişkin yaptığınız iş de başarısız olma ihtimali var. Şimdi o terim eğer hatırlamıyorsanız veya eksikse, kendinize güvenmiyorsanız dönüp buraya bakma işi hızla yapılabilmiş oluyor. O da bir avantaj diye söylenebilir. Şimdi burada yine buradaki bakın eve bastım. Eve basınca tümünü tekrar görüyorum. Şimdi bununla ilgili bir de videolar var. Bakın yine birinci frame'in içerisine girersem buna ilişkin bir videonun olduğunu söyleniyor. Şimdi diyelim ki burada yalnızca yazı görüyorsunuz. Terimleri mesela adım adım okuyabilirsiniz. Ama bir de bunun videosu var. Yani ben bunu derste anlatırken bu frame'i nasıl anlatmışsam onun videosunun da burada varlığı var. Buradan tıklayarak da gidebilirsiniz ama burası biraz uzun oluyor. Burada açılması. Çünkü bunu Prezi üzerinden seyretmiş oluyorsunuz. Onun için benim tavsiyem bu bölüme ilişkin, dersin bu bölümüne ilişkin sayfaya giderseniz o sayfada zaten videolar bölümü var. O videoların altında bunun YouTube videosunu görebilirsiniz. Dolayısıyla yani bu böyle bir videonun varlığını görmek için size Yardımcı olur. Şimdi sonra geliyorum. Mesela burada şimdi bu video resmi burada gözüküyor ya, bu frame'e ilişkin bir video olduğunu gösteriyor. Mesela içeriye girelim. Şunun içerisine giriyorum şimdi. Bunun içine giriyorum. Bakın böyle bilgilere dört dörtlük ulaşabiliyorsunuz. Mesela böyle bir frame'e bakarsak Operation Voltage Definition, What Voltmeter Measures, Voltage Measurement. Yani gerilim ölçmesi nasıl yapılıyor bir videosunun burada olduğunu görüyorsunuz. Ben bunu derste anlatacağım. Videosuna da istediğiniz zaman siz ulaşabileceksiniz. Ben şimdi size Prezi'yi anlatıyorum. Video lafı ettim. Aradaki ilişkiyi kurmaya çalışıyorum. Prezi'de eğer bir video resmi görürseniz bunun aslında bir YouTube videosu olduğunu bilin ve bu frame'e ilişkin olduğunu bilin. Bu bilgiye burada ulaşmış oluyorsunuz. Tekrar şeye dönüyorum, başlangıca dönüyorum. Şimdi dolayısıyla temel avantajları bunlar diyeceğim. Şimdi bir de buradan aldığım notlarla bakarak söylüyorum. Şimdi self testler var. Self testte kendi kendinize yapacağınız test, bunun da videosu var. Self testlerde bu Prezi'leri kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz? Bir terimin tanımı var ya, o terimin tanımını hatırlamıyorsanız self testte o zaman gelip burada bakabilirsiniz ilgili frame'e. Şimdi bir defa bu bir avantaj. Bir de ödevlerinizi peer assignment eden ödevleri yaparken buraya gelip bakabilirsiniz. Ayrıca şu bilgiyi vereyim. Ben self testleri veya midterm diye yaptığım testleri bu frame'lere bakarak soruyorum. Dolayısıyla yani aslında sorular bu frame'lerden çıkıyor. Bu anlamda da size yardımcı olmuş olur. Ders çalışırken de anlamadığınız bir konu varsa dönüp buna bakabilirsiniz. Dolayısıyla faydasını böyle özetleyebilirim diyorum. Noktayı koyuyorum. Şimdi bunu.